Evet, bugün ıspanaklı börek yapıyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif. Ispanaklarımı ben önceden yıkadım. Güzelce doğradım. Bir baş soğan da doğrayıp ıspanağın üzerine kattım. Şimdi biraz da lor peynir, yani ekşimik de diyorlar, lor da diyorlar. Böyle göz kararı bir şekilde, yani ne kadar diyeyim size, bir kase kadar, küçük bir kase lor peynirimizi de içine katıyoruz. Ondan sonra kapağını kapatıyoruz. Biraz da yağ ekliyoruz. Yağını da şöyle kaşıkla ölçeyim, siz de görün. 1, 2, 3, 4, 5 yemek kaşığı da sıvı yağ koyuyoruz. Biraz tuz ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzunu da ekliyoruz. Sonra bunu güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi böreğimizin içini hazırlıyoruz. Yani sosunu. 2 yumurta kırdım. 1 su bardağı süt. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ. Böyle 1, 2, 2 yemek kaşığı da yoğurdumuzu koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sosumuzu da güzelce karıştırıyoruz. Sonra böreğin yapımına geçeceğiz. Çok güzel bir börek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ispanaklar da bu şekilde yapınca acı olmuyor. Çok güzel oluyor. Vitaminini de kaybetmiyor. Bunu da böyle güzelce karıştırdıktan sonra şimdi yufkalarımızı alıp yapmaya başlayacağız. Evet, böreğimizi bu şekilde sosluyoruz. Sonra fırçayla yaydırıyoruz biraz. Yarısının, yani tam yarısına gelmeden katlayacağız. Sonra oraya da biraz böyle sos dökelim. Biraz onu da yaydıralım. Şimdi ıspanağımızı koyalım tekrardan içerisine. Şöyle bazıları parçalanmamış, onları elinizle parçalayıp Bu şekilde. Sonra kenarlardan katlıyoruz ve rulo yapıyoruz. Sonra ben tepsime sığsaydı bu şekilde koyacaktım ama tepsime sığmadığı için ortadan ikiye bölüyorum. Sonra tepsime aktarıyorum. Sonra tepsime koyuyorum bu şekilde. Şimdi bir tane daha yapacağım. Onu da buraya koyacağım. Ondan sonra böreklerimizi pişireceğiz. Evet arkadaşlar, böreğimizin şimdi üstüne sosunu sürüyoruz. Ne yaptım ben? Şimdi biraz içinden kalmıştı. Onun içerisine bir tane de yumurta sarısı ekledim. Şimdi o kalan sosla beraber onu buluşturdum. Böreğimizin üzerine sürüyoruz. Bu şekilde her yerine güzelce sürüyoruz. Yani kalanı da böyle üzerine gezdirebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Çok daha güzel olur. Yumuşak bir börek oluyor zaten. Evet arkadaşlar, böyle her yerine sürdüm. Sonra biraz kaldı. O kalanı sonra daha az olanlara tekrar sürüyorum. Böyle bu şekilde. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. 180 derece ısınmış fırına. İsterseniz üzerine biraz çöreotu, susam tarzı şeyler de koyabilirsiniz. Ben birazcık çöreotu koyacağım üzerlerine. Tamam. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel kabardı. Şimdi bunun üzerine temiz bir havlu atacağız. Biraz dinlendikten sonra sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.